Benzersiz bir barbekü tasarımı yaratmak, ipuçları, modeller ve teknikler. İyi tasarlanmış bir barbekü alanı, dış mekan alanınızı nihai buluşma noktasına dönüştürebilir. İster rustik bir görünüm ister modern bir stil tercih edin, doğru barbekü tasarımı hem işlevi hem de estetiği geliştirmenin anahtarıdır. Bu makalede, kendi dış mekan ızgara şaheserinizi yaratmak için çeşitli barbekü tasarımlarını, modellerini ve ipuçlarını inceleyeceğiz. Barbekü tasarımını düşünürken, ilk adım alanınıza ve kişiliğinize uygun stili belirlemektir. Bazı popüler tasarım trendleri şunlardır. birinci. Rustik taş barbeküler, doğal bir görünümü sevenler için idealdir. Taş malzemeler kullanmak klasik, topraksı bir hava verir. İkinci. Minimalist barbeküler, gereksiz unsurlar olmadan temiz çizgilere ve işlevselliğe odaklanan küçük alanlar için mükemmeldir. Üçüncü. Modern metal ızgaralar, şık ve zarif, genellikle çağdaş bir görünüm için paslanmaz çelik içerir. Dördüncü. Gömme barbeküler, kalıcı bir kurulum tercih ediyorsanız, gömme ızgaralar açık hava mutfakları veya verandalarla kusursuz bir şekilde uyum sağlayabilir. Barbekü modelleri ve türleri. İhtiyaçlarınıza bağlı olarak seçebileceğiniz birçok barbekü modeli vardır. Bazı popüler modeller şunlardır. Kömür ızgaraları, klasik, o belirgin dumanlı lezzeti sağlar. Gazlı ızgaralar, kullanışlı ve hızlı, hızlı yemek pişirmeler için harika. Elektrikli ızgaralar, açık alevlere izin verilmeyen alanlar için mükemmel. Hibrit ızgaralar, her iki dünyanın en iyisini elde etmek için kömür ve gazı birleştirir. Ayrıca, taşınabilir barbekü modelleri ızgara maceralarını yola çıkarmayı seven kişiler için harikadır. Barbekünüzü yapmak, önemli ipuçları ve teknikler. Tasarımınızı aklınızda tuttuktan sonra, bir sonraki adım barbekünüzü yapmaktır. İşte bazı temel ipuçları. Birinci doğru yeri seçin, barbekünüzün iyi havalandırılan bir alanda, yanıcı maddelerden uzakta ve kolaylık olması açısından açık hava yemek alanınıza yakın olduğundan emin olun. İkinci dayanıklı malzemeler seçin, uzun ömürlü olması için hava koşullarına ve ısıya dayanıklı paslanmaz çelik, taş veya tuğla gibi malzemeleri tercih edin. İşlevsellik için plan yapın, pişirme sırasında malzemeler için saklama alanları ve raflar ekleyin. Dördüncü güvenliği göz önünde bulundurun, gazlı ızgaralar için uygun havalandırmayı sağlayın ve kazaları önlemek için ısıya dayanıklı malzemeler kullanın. Beşinci özelleştirme, barbekünüzü gerçekten benzersiz kılmak için dekoratif fayanslar veya yerleşik aydınlatma gibi kişisel dokunuşlar ekleyin. Barbekü düzenleme teknikleri.
Barbekü alanınızı düzenlemek kullanılabilirliğini artırabilir. Örneğin, yemek hazırlama, ızgara yapma ve yemek yeme için ayrı bölgeler oluşturmak açık hava yemek pişirme deneyiminizi daha düzenli ve keyifli hale getirecektir. Izgaranın etrafına oturma alanları eklemek, alanınızı misafirleriniz için daha davetkar hale getirebilir. Tasarımınıza uygun ızgarayı dahil etme. Gömme, serbest duran veya taşınabilir gibi farklı ızgara türleri arasında seçim yapmak, tasarımınıza bağlıdır. Yerleşik bir ızgara kalıcı barbekü alanlarına uygundur, serbest duran modeller ise daha esnek alanlar için idealdir. Ayrıca, hem gazlı hem de kömürlü ızgara yapmaya izin veren hibrit ızgaralar giderek daha popüler hale geliyor. Bu barbekü tasarım fikirlerini ve ipuçlarını yararlı bulduysanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Açık hava tasarımı, kendin yap projeleri ve barbekü ipuçları hakkında her hafta yeni içerikler yayınlıyoruz.